Sevgili Ankaralılar merhaba. Burada olamasa bile iş yerlerinde, evinde, yolda bizi izleyen, yüreği bizimle birlikte atan tüm yurttaşlar, hepinize sımsıcak, kocaman, yürekten bir merhaba. Tam tam 28 gündür yürüyoruz. Köy köy, ilçe ilçe yurttaşlarımızla dertleşe dertleşe, konuşa konuşa yürüdük. Ülkenin dört bir yanında haksızlığa, adaletsizliğe, baskıya, zulme karşı adımlarını adımlarımıza katan herkese, bizi hiç yalnız bırakmayan tüm yurttaşlarımıza Ankara'dan yürekten teşekkür ediyorum. 28 gündür bu yürüyüşte her ihtiyacımızı karşılayıp bu yürüyüşün Ankara'ya hedefine ulaşmasını sağlayan tüm arkadaşlarımıza, yürüyüş boyunca görev alan tüm yoldaşlarımıza, sağlık emekçilerine, doktorlara, hemşirelere, fizyoterapistlere huzurlarınızda teker teker bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Onlar olmasaydı bu yürüyüş olmazdı. Kardeşlerim, biz bu yürüyüşe sevgili yoldaşımız Can Atalay'ın esaretine son vermek için çıktık. Bırakmazlar diyorlardı. Artık böyle. Siz de kabul edin diyorlardı. En başta şunu söyledik. Hayır, biz alışmayacağız. Biz kabul etmeyeceğiz. Biz teslim olmayacağız. Haklı olduğumuzu biliyorduk. Yürüdük, yürüdükçe güçlendik. Haksızlığa, hukuksuzluğa teslim olmayacağımızı bir kez daha gösterdik ve nihayetinde AYM kararıyla haklılığımız bir kez daha tescillenmiş oldu. Adalet geldi falan demiyoruz. Ama zor bir mücadeleyi kazandık. Hep birlikte kazandık.
Ülkenin dört bir yanında bu mücadeleyi büyüten herkese selam olsun. Şimdi hiç kuşkunuz olmasın kardeşlerim. Hep birlikte bir adım daha atacağız. Hep birlikte gideceğiz. Ne yaparlarsa yapsınlar. Gideceğiz ve Can'ı o zindandan çıkaracağız. Bir şey daha söylemem gerekiyor. Aylardır böyle olduğunu anlatmaya çalışıyorduk. Ancak şu son 3 gündür her şey artık iyice netleşti. İstanbul'daki mahkeme saraydan talimat. İstanbul'daki mahkeme saraydan talimat bekliyor ve Can Atalay sarayın tutsağıdır sözümüz bir kez daha tescillenmiştir. Adalet Sarayı dedikleri o binalar buradaki kaçak sarayın şubesinden ibarettir. Ama onlara da bir çift sözüm var. Korkunun ecele faydası yok. Mutlaka başaracağız. Can'ı o zindandan çekip alacağız. Buradan söz veriyorum. Cezaevlerinde haksız, hukuksuz biçimde tutulan tüm gezi tutsaklarını, milletvekillerini, belediye başkanlarını sadece bu iktidara teslim olmadığı için cezaevlerindeki tüm arkadaşlarımıza hepimiz adına söz veriyorum. Hep birlikte özgürleşeceğiz. Kardeşlerim, cana özgürlük diye başladık. Bugün Cumhuriyete özgürlük diye devam ediyoruz. Söz veriyoruz. Büyük bir cezaevine dönen güzel ülkemizi de mutlaka özgürleştireceğiz. Yarın Cumhuriyet'in 100. yılındayız. İktidarlar tarafından unutturulmak istense de bir sülale devrini bitirip Cumhuriyeti kuranlara selam olsun. Mustafa Kemal Atatürk'e, Cumhuriyet'in kuruluşunda emeği olan herkese bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz.
Onlar 100 yıl önce çok önemli bir atılıma imza attılar. Yıllar içinde çok gerilere düştük. Ama işte tam da bu nedenle şimdi yeniden ileri, çok daha ileri yürümek zorundayız. Kardeşlerim, Cumhuriyet halkın egemen olmasıdır. Ve bu toprakların tarihindeki muazzam bir ileri atılımdır. Devrimcidir. İşte buradayız. O devrimci adımda, halkın egemen olmasında, halk egemenliğinin laiklikle inşa edilmesinde, halkın kendi kaderini kendi eline almasındayız. Bizim cumhuriyetçiliğimiz işte tam da budur. Bizim cumhuriyetçiliğimiz evrenseldir. Tüm insanları kucaklar. Egemenliğin elinden alınmak istenen tüm halkları kapsar. Ve bizim cumhuriyetçiliğimiz aynı zamanda yereldir, bu topraklara aittir. Bu topraklardaki cumhuriyet mücadelesi dogmalara, yobazlığa, bir hanedanın saltanatına meydan okumuştur ve bu yüzden bizimdir, bizimdir. Devrimciler, sosyalistler, bizler, biz iki yüzlülük yapmayız. Takiye bilmeyiz. Sahipleniriz ama cesurca eleştirmesini de biliriz. Daha iyisine, daha mükemmeline ulaşmak için mücadele ederiz. Çünkü bizimdir. Bu ülkede iyi olan, güzel olan, doğru olan ne varsa hepsinde halkın, bizim emeğimiz vardır. Emeğimiz, alın terimiz, bizim kanımız, bizim canımız vardır. İşte tam bu yüzden bizim tarihimizdir. Onlar, iktidarlar, onlar yalancıdır, ikiyüzlüdür, takiyecidir. Lafa gelince cumhuriyet derler ama hep cumhuriyetten kaçarlar. Onların tarihi ne derlerse desinler, cumhuriyetçilikten, halk egemenliğinden kaçmanın, halka düşmanlığın tarihidir. O yüzden yalnız AKP'de değil, neredeyse tüm iktidarlar için Cumhuriyet maalesef reklamlara, şovlara, resepsiyonlara, altı boş gösterilere indirgenir. AKP devrinde ise bunları yapmaya bile tenezzül edilmeyen bir karşı devrimi yaşıyoruz. Karşı devrim, halk egemenliğine düşmanlık bu ülkede dün başlamadı. Bunların hepsini çok açık, çok net konuşmak zorundayız. Yeni bir yüzyıla başlarken konuşulmadık, hesaplaşmadık hiçbir şey kalmamalı. Bu ülkeyi bir daha bugünkü gibi saltanat heveslerinin iktidarına bırakmamak için mutlaka daha cesur olmalıyız. Aklın, vicdanın, bilimin gösterdikleriyle kararlı bir biçimde yola devam etmeliyiz. Geçmişi aşamayan, Geçmişiyle yüzleşemeyen geleceği de kuramaz değerli arkadaşlar. Kabul edelim. Tarihe not düşelim. Solcu, sosyalist, komünist diye bu ülkenin gerçek yurtseverlerini, devrimcilerini hapsettikleri, öldürdükleri gün Cumhuriyet'ten kaçış da başlamıştır. NATO'nun, Amerika'nın çıkarları uğruna bu ülkenin çocuklarını Kore'ye asker gönderdiklerini, bu ülke insanını Amerika'nın süt tozuna muhtaç ettiklerini asla unutmayacağız. Bağımsız Türkiye diye yürüyen Deniz Gezmişlerin karşısına Amerikan marka yobazlıkla, faşistlikle çıktıkları gün halk düşmanlığının tescillendiği gündür. Sendika isteyen işçiyi coplayıp koçları, Sabancıları, büyük patronları ihya ettiklerinde halk egemenliğine en büyük darbeyi vurmuşlardı. Bu ülke madenci yakınlarını tekmeleyenleri gördü. O utanmaza devlet görevi verenleri gördü. Cumhuriyeti gerçekten kutlamak için işte önce bunların hepsiyle birer birer hesaplaşacağız arkadaşlar. Hepimize ait, bu halka ait fabrikaları, işletmeleri yok pahasına para babalarına, yerli yabancı para babalarına sattıkları güne lanet olsun diyeceğiz. Şimdi üretmeyen, sürekli tüketen, betona yatırım yapan bu saray rejiminin temelleri işte böyle atıldı. Yobazlara şirin görünmek için Cumhuriyet'in adını bile anmaktan korkan adamları okullarımıza soktukları günlerin hesabını soracağız. Şimdi okullarımızda yurttaşlık değil, ümmetçilik anlatıyorlar. Okullarını tarikatlara, cemaatlere teslim edildiği bir ülkede Cumhuriyet'in sadece adı kalır. Gençlerimizi yobazların, tarikatların elinden kurtaracağız. Kardeşlerim, o 12 Eylül'leri yapanlara, o darbeyi yapan Amerikan çocuklarına lanet olsun. Ama alkışlayanlara da yazıklar olsun diyoruz. Bakın, Kürtleri ezdikleri, horladıkları, hakir gördükleri günleri, Diyarbakır zindanlarında Kürtlere işkence ettikleri günler, bu ülkede kardeşliğe en büyük darbe indirilen günlerdi. Kardeşlerim, açık söylüyorum. Kayyumların olduğu yerde, halkın yok sayıldığı yerde, halkın iradesinin kırıldığı yerde Cumhuriyet kutlanamaz.
Alevileri yok saydıkları, aşağıladıkları, Rumları, Ermeniliği küfür gibi kullandıkları gün birlikteliğimize ihanet ettiler. Bizim cumhuriyetimiz Kürtlerle Türklerin kardeşliğini, bu ülkede yaşayan herkesin emek ve toprak kardeşliğini temel alır. Birimiz bile özgür değilsek hiçbirimiz özgür değiliz deriz. O yüzden barışın cumhuriyetini, kardeşliğin cumhuriyetini kuracağız.
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
Kardeşlerim, 12 Eylül'den sonra AKP döneminde görüşleri nedeniyle binlerce akademisyeni hapse attıkları gün, KHK'larla hocalarımızı üniversitelerden kopardıkları gün, ülkeden sürdükleri gün ülkemizin aydınlık geleceğine kurşun sıktılar. Aydınlarımızı hapislere, sürgünlere yollarken yobazları, mollaları okullarımıza dolduranlar Cumhuriyet'in en büyük düşmanlarıdır. Cumhuriyet'in düşmanları bugün iktidarda. Ama bir çift sözümüz de sözde muhalefete. Aman ağzımızın tadı bozulmasın. Sağcılık yaparsak kazanırız. Patronlara, tarikatlara, ırkçılara biraz şirin görünelim. Belediyelerde rant varsa biraz da biz faydasını görelim diyen anlayışla bu ülke bir adım bir adım ileriye gidemez arkadaşlarım. O yüzden cesur olacağız. Sizleri cesur olmaya çağırıyorum. Gördüğümüzü söylemekten, yanlışı görünce kökten düzeltmek için ileri adım atmaktan korkmayacağız. İşte onun için bugün buradayız. Ankara'nın göbeğinden ikinci yüzyıla ilk adımı atarken hep beraber haykırıyoruz. İkinci yüzyılda bunların hepsiyle tek tek hesaplaşacağız. Çünkü biz varız. Çünkü sol var. Çünkü emekçiler var. Çünkü devrimciler var diyeceğiz. Bağımsızlıktan, demokrasiden, sosyalizmden yana, adaletten, barıştan, özgürlükten, kardeşlikten yana milyonlar var. Bakın bunları 28 gündür mahalle mahalle, köy köy, ilçe ilçe yürüyen bir arkadaşınız, bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Bu ülkeyi hep birlikte yeniden ayağa kaldırabileceğimiz çok büyük bir güç bu topraklarda var. Yeter ki yan yana gelelim. Yeter ki hep birlikte başarabiliriz diyelim. Mutlaka başaracağız.
Yaşasın devrim ve sosyalizm! Yaşasın devrim Ve sosyalizm! Yaşasın devrim ve sosyalizm!
Kardeşlerim, halk egemenliğinin az şekerlisi çok şekerlisi biraz olmaz. Halk egemenliği diyorsanız orada bırakmayacaksınız. Sonuna kadar götüreceksiniz. İşte biz tam olarak bunu yapacağız. Bir ailenin, bir avuç zenginin, kadın ve genç düşmanı tarikatların, işbirlikçilerin çarkına çomak sokacağız. Biz bu oyunu bozarız. Biz bunun için varız. Bu ülke için kim ter döküyorsa bu ülke onundur. Bizim anladığımız cumhuriyet emekçinin terini, kanını, canını, gerektiğinde hayatını isteyip onlardan aldıklarıyla bir avuç para babasının servetine servet katanların iktidarına kesin olarak son vermektir. Bizim cumhuriyetimiz onların bir avuç zenginin korkulu rüyasıdır. Biz bu toplumun en az %90'ını oluşturan emekçilerin egemenliğini, emekçilerin iktidarını istiyoruz. Açık söylüyoruz kardeşlerim. Saatlerce çalışıp kirasını bile ödeyemeyen market işçilerinin, kuryelerin, kargocuların, yıllarca okuyup asgari ücrete mahkum edilen özel okul öğretmenlerinin, madencilerin, güvencesiz çalıştırılan işçilerin cumhuriyetini kuracağız. Onlar kindar ve dindar nesiller yetiştirmek istiyor. Biz Alevisiyle, Sünnisiyle, inananı inanmayanıyla laiklik çatısı altında kol kola yaşayan insanlardan oluşan bir ülke istiyoruz. Onlar Kürdü Türk'e düşman etmek istiyorlar. Biz kardeşlik istiyoruz. Kardeşlik ülkesini kurmak istiyoruz. Bakın Deniz Gezmişler Filistin halkına özgürlük mücadelesine koşarken onlar Amerika'nın 6. filosuna secde edenlerdi. İşte bu yüzden biz bugün Filistin halkıyla dayanışma içerisindeyken, Filistin halkının sesine ses vermek için mücadele ederken onlar ne derlerse desinler İsrail'le kol kola ticaret yapmaya, 3-5 kuruş para kazanalım diye Filistin halkına ihanet etmeye devam ediyorlar. Bakın bugün İstanbul'da aynı saatlerde bir miting yapmışlar. Oradan yine halkın duygularını istismar eden hamasi konuşmalar yapıyorlar. Biz meydan okuyoruz. Hadi hodri meydan diyoruz. Siz iktidarsınız. Bazen unutuyorsunuz. Ama iktidarsınız. İktidar konuşmaz. İktidar iş yapar. Buyurun İsrail'e siyasi, askeri, ticari bütün anlaşmaları iptal edin yüreğiniz yetiyorsa. Gerçekten Filistin halkının yanındaysanız. Buyurun, gerçekten Filistin halkının yanındaysanız Orta Doğu'da tüm emperyalist güçlerin Orta Doğu topraklarını terk etmesini sağlayalım. Orta Doğu'yu bir barış bölgesi haline getirelim.
AKP kınama ticaret.
Ticareti kes! AKP kınama ticareti kes! AKP kınama ticareti kes!
Ne diyor büyük şairimiz Nazım Hikmet? Onlar ümidin düşmanıdır sevgilim. Akarsuyun, meyve çağında ağacın, serpilip gelişen hayatın düşmanı. İşte görüyoruz. Onlar doğayı talan etmek istiyor. 3-5 kuruş uğruna ormanlarımızı, derelerimizi satmaya kalkıyorlar. Biz toprağımızı, akarsuyumuzu, tohumumuzu, denizlerimizi korumak istiyoruz. Biz tüm canlıların özgürlüğünü savunuyoruz kardeşlerim.
Sosyalist Türkiye! Sosyalist Türkiye! Sosyalist Türkiye! Sosyalist Türkiye! Sosyalist Türkiye!
Kardeşlerim, bu yobazların iktidarı en çok özgür kadından korkar. Biz eşitlik isteriz, onlar esaret ister. Biz özgürlük isteriz, onlar kadını köleleştirmeye kalkışırlar. İşte bakın nasıl bir cumhuriyet sorusuna biz bu kadar açık, bu kadar net yanıtlar veriyoruz. Emekle özgürleşen, laiklik ve kardeşlikle yönünü çizen, bağımsız bir ülkede barış içinde yaşayacağımız bir cumhuriyet istiyoruz. Mutlaka kuracağız. Bizim cumhuriyetçiliğimiz mücadelecidir. Bizim cumhuriyetçiliğimiz devrimcidir. Cumhuriyet için ne birileri gibi zil takıp oynarız, ne de sela verir mezarını kazarız. Biz cumhuriyet için mücadele ederiz. Kanıtı da işte şimdi buradadır. Bugün burada toplanan bizler, bakın emin olun, yıllar sonra dönüp bugüne baktığımızda çocuklarımıza, torunlarımıza Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına mücadeleyle girdik diyeceğiz. Biz bu cumhuriyeti işte böyle özgürleştirdik diye gururla anlatacağız bugüne. Ve hiç kuşkunuz olmasın. Biz teslim olmayız. Kanıt mı? Kanıtımız Gezi'dir. Gezi'de direnenler, direnirken hayatını kaybeden çocuklar ve gençlerdir. Gezi nedeniyle tutsak edilip bir adım geri atmayan arkadaşlarımızdır. Kanıtımız memleketin tüm yurtlarında Zeren için sokağa çıkan gençlerdir. Kanıtımız ve umudumuz gençliktedir.
Gezi'de düşene, bölüşene bin selam. Gezi'de düşene, bölüşene bin selam. Gezi'de düşene, bölüşene bin selam.
Kardeşlerim, bizim özgürleştiremediğimiz bu ülkede, bu ülkenin iktidarı 18-19 yaşındaki üniversiteli kardeşlerimizin cellatı oldu. Bizim özgürleştiremediğimiz bu ülkede can kardeşlerimiz ya intihara sürükleniyor ya bu ülkeden kaçıp kurtulmak istiyor. Bizim özgürleştiremediğimiz bu ülkede işçiler için mezarlığa dönüyor. Emekçi ekmeğinden oluyor, kadınlar canlarından oluyor. Bizim özgürleştiremediğimiz ülkede dereler özgür akamıyor. İşte Ankara'dayız. Atatürk Orman Çiftliği'ni yağmalayıp kendine kaçak saray inşa edenler bir adam çocuklarımızın geleceğiyle oynuyor. Söz veriyoruz, geleceğimizle oynatmayacağız. Buradan tüm Türkiye'ye 100. yılda halkımıza sözümüz şudur. Geleceği kazanmak için saray iktidarına mutlaka son vereceğiz. Saray iktidarı bir daha kurulmamak üzere yıkılacak, gerçek bir halk egemenliği kurulacak. Evet, meydan okuyoruz. Bizim varlığımız, bizim cumhuriyetçiliğimiz, bizim devrimciliğimiz bir meydan okumadır. 100 yıl sonra bir kez daha saraya meydan okuyoruz. Gladyoculara, faşistlere, ırkçılara, yobaz takımına, bu ülkeyi yağmalayan patron sınıfına, tümüne birden meydan okuyoruz. Milyonlar adına meydan okuyoruz. Esir tuttuğunuz Can Atalay adına, diğer tutsak ettiğiniz gazeteciler, siyasetçiler, fikir insanları adına, Gezi'nin çocukları adına, Aladağ'daki kardeşlerimiz adına, Gar katliamında yitirdiğimiz Veysel adına, Berkin adına, Oğuz Arda Sel adına, Ceylan adına, Uğur Kaymaz adına, Zeren adına, Özgecan adına, Münevver adına meydan okuyoruz. Soma'da, Ermenek'te, Bartın'da can veren madencilerin adına, tersanelerde kaybettiklerimizin adına meydan okuyoruz.
Emekten ve özgürlükten yana bir cumhuriyeti isterken katledildiği için aydınlarımız adına, Uğur Mumcular adına, Behice Boranlar adına, Nazım Hikmetler adına, Musa Anter adına, Sabahattin Ali adına, Hrant Dink adına meydan okuyoruz. İşte buradayız. Kardeşlerim, bitiriyorum sözlerimi. Herkes, dost düşman herkes duysun bilsin. Bak işte buradayız. Biz bir seçimi kazanamadık diye yıkılanlardan değil miyiz? Yıkılmayız, yakınmayız, teslim olmayız. Bitti dediğiniz yerde yeniden 10 binler oluruz, 100 binler oluruz, ayağa kalkarız. İşte ayağa kalkıyoruz, işte ayağa kalkıyoruz.
Yaşasın Türkiye İşçi Partisi! Yaşasın Türkiye İşçi Partisi! Yaşasın Türkiye İşçi Partisi! Yaşasın Türkiye İşçi Partisi!
Emek için buradayız. Kardeşlik için buradayız. Özgürlüklerimiz için buradayız. Laiklik için buradayız. Barış için buradayız. Bağımsızlık için buradayız. Hiçbirisinden yarım adım geri atmayacağımızı haykırmak için buradayız.